Helikopter geliyor.
Siktir.
Siktir.
Beyler açıkta durmayın.
Beyler.
Ya oğlum Polat Alemdar'a dönüşüp çıkasım geldi şu an.
Adamlar arkadan içeri atlayacak. Tam önümdeler.
Evet bu arada doğru diyor arkadaş.
İçeri girdi.
Arkadan sol. Arkadan, sola mı sağa mı?
Arkadan so arkadan sağdan geliyor. Arka sağ, arka sağ.
Elinizden ne geliyorsa.
Riot girdi içeri.
Arkadaki ben buraya bakıyorum.
Aha çıktım çıktım gel. Burada burada yanımdaki kapıdalar.
Bismillah.
Ben destek istiyorum sağ tarafta.
Ve başladı.
Biri indi, biri indi.
Verin hadi.
Buradalar.
Beyler adam yeleğe tek atıyor. Adam yeleğe tek atıyor.
Biri daha indi.
Dur önümde adam.
Çıkma.
Oğlum Riot'un dibinde olan kim? Uzaklaşsın oradan.
Kırmızı kutunun arkasında benim.
Beyler hadi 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 beyler indirin hadi.
Çatıda biri var.
Furkan abi öldün mü? Ben öldüm.
Yok yok ölmeyin hadi.
Ölmeyin.
Ben öldüm.
Ölmeyin. Arkayı kollayın.
Ben Çok saçma beyler. Dikkat edin, tek atıyorlar kafadan.
Oğlum bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun?
Aa, aa, Pardon. Oğlum at, polis gibi giyinmişsin. Beyaz üstün.
Ya sik.
Kaçtı. Headshot var galiba.
Beyler şu kapı tarafındaki konteynerin arkasında bizden mi?
Evet.
Tamam.
Siz kapıda mısınız? Ben çıkmadım ama.
Arkadan sıkıyorlar sana.
Arkadan geliyor evet.
Biri e, şey Hood'un çatısında. Biri Hood'un çatısında. Tam üstümüzde.
Ya beyler kaç kişi indirdik?
İki ben, iki ben.
Tamam dört kişi indi. Bizden bir kişi indi. Kapıya geldiler, kapıya sıkıyorlar.
Ben gittim, ben gittim.
Adamın ayaklarını vur, vursam gidiyor mu?
Gider.
Ya çatışamadım.
Arkayı kolluyor musunuz?
Abi şu
Görkem arkası.
Ben de ben de arka.
çatıdakini indirin ya. Şu Hood'un çatısındakini indirin yeter.
Bekleyin ben ghostluyorum.
Bizim arabayı patlatın. Bizim arabayı patlatın.
Ağzını yapıyorsun?
Oğlum bunlar birbirini kaldırıyor. Bunlar birbirini kaldırıyor.
Nasıl lan?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Vallahi kaldırıyorlar.
Öyle bir şey yok.
S S al.
Video kaydındayım.
Bak bak kaldırıyor bir şey bak.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Şu çatıdakini indirin yeter. Çatıdaki beni şu an.
Biri daha ne indir? Birin biri daha indi.
Abi birisi alnından vurmuş memuru küfür ediyor.
Üç oldu. Üç üç üç.
Helal.
Çatıda çatıda arkada çatıda arkada çatıda. Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et.
Ahmet birbirini kaldırdılar mı şu an?
Birini daha indirdim, dört oldu.
Hayır, kaldırmıyorlar kaldırmıyorlar. Kaldırmıyorlar. Yayından izliyorum.
Dört oldu, dört.
Ee, düştüm.
Ahmet neredeler?
Düştüm.
Söyle söyle.
Abi ölü olan kişi izliyorum şu an. Ölmüş o adam da. O, yapacak hiçbir şeyim yok şu an, izleyemiyorum.
Kimi görüyorsun şu anda? Gir içeri, içeri gir. Mermi yiyorsun.
Gir gir abi, gösterme gösterme sen gösterme.
Ön kapıda, ön kapıda, ön kapıda.
Girerlerken ben indiririm zaten.
Riot'un arkasında, Riot'un arkasında.
Tamam tamam. Sike sike içeri gelecek, gel.
Yok abi, kaçacak muhtemelen.
Bir kişi mi kaldı oğlum tek?
Tek bir kişi mi kaldı?
Ben dört kişi indirdim.
Helal.
İki kişi var.
Kanka birden çok kişi var.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Birden çok kişi var.
Tamam, göstermeyin.
Beyler arkadan dolanarak sikiyoruz. Okey mi?
Hayır sakın sakın sakın. Hudun dışına çıkmayın.
Gazi sen nereye bakıyorsun?